Sanki belediyeler böyle yukarıdan para bekliyor.
Yok. Yok.
İsmimi söylemeyeceğim abi. Niye söyleyeyim?
Şey Ahmet, Mehmet neyse yok.
Tamam.
Şey ismen hani şundan dolayı bir Tamam doğru şey.
Yaklaştın. Dede ve baba ismi tutturdun. Süper gidiyorsun. <laughs> Niye bunların masonluk Türkiye'de serbest de tarikat kurunca karşı çıkıyoruz?
E,
Suç bireyseldir.
Sen cemaate karşı değilim. Ben sistemsizliğe, denetim...
Herhangi biri suç işleyebilir.
ona bakarsan İstiklal Marşı okunurken ayağa kalkmayan bir sürü insan var yani.
İzmir'de de yaşandı değil mi?
Tamam.
Biliyorsun nasıl olduğunu.
Tamam. Bir dakika, Turgut Reis Belediye Başkanı C H P'den adaydı. Daha sonra A K P'den aday oldu. Bir dakika.
Belediyeler nereden gelir elde ediyor? A- abi dedi ağzına sağlık.
Dön
Bunların vergisini ben mi alıyorum? Burada suyu ben mi satıyorum? Elinde olan şeyleri bağlar.
Ulaştırma Bakanlığı'nın yaptığı zammı bile İmamoğlu yaptı dediler ya.
İmamoğlu en son şeyi hatırlıyorsun, Akbil olayını kendi yardımcısını aradı.
<laughs> Ya yok böyle bir şey ya. Ulaştırma Bakanı İmamoğlu mu?
Akbil kaç lira diye soran adam. Vaatte bulunuyorsan, yapmıyorsan bir dahaki vaadine inanmam.
Öyle mi? O zaman bir dakika, bir dakika.
Balıkesir'de mi İzmir'de bir olay oldu ya da Çanakkale'de. Bir tane başörtülü avukat çıkıyor, salonu terk ediyorlar.
Dostum şimdi sen provokatör yapılan her şeyi genel bir kitleye, bir dakika.
Bir kişi yapmadı. Bir kişi yapmadı.
Ona bakarsan İstiklal Marşı okunurken ayağa kalkmayan bir sürü insan var yani. Öyle düşüneceksin olayı. Şimdi bak, bunun özgürlükle alakası yok. Bir insan, e, ki, çok özür diliyorum. Sen görünüşte özgürlüğün alınmış olabilir ama
Tamam ben söyleyeyim.
O zaman tarikatlara, cemaatlere de özgürlük tanıyalım.
kendi beyninin içindeki özgürlüğe engel olabilirler mi senin?
Ama ben beynim, sadece beynim içinde mi özgürlüğümü yaşayacağım?
Bir dakika. Bir dakika. Sen kend, tam
Ben dışarıda yaşamak istiyorum.
Ama senin dediğin gibi tarikatların, cemaatlerin de o zaman özgürlüğü var.
dışarıda.
Onlar da özgür var.
Tabii.
Türkiye'de şu anda mesela bütün üniversitelerde Rotary kulüpler var. Bunlar kimlere hizmet ediyor?
Masonistlere, Siyonistlere.
E tamam, niye bunların masonluk Türkiye'de serbest de senin dini anlamda herhangi bir tarikat kurunca karşı çıkıyoruz?
Ama sen onların arasından sen onların arasından hiç çocuk istismarı duydun mu?
Sen bugün Türkiye'de bugüne kadar, ben seksen bir doğumluyum, sen seksen altı doğumlusun. Bugüne kadar yabancı,
Sen çocuk istismarı duydun mu abi?
Tarikat.
Herhangi bir Hristiyan tarikatından.
sen şum şöyle bir şey, sen kiliselerdeki, evet hemen sana anlatıyorum. Kiliselerde her sene birçok çocukla ilgili taciz ve rahibelerle ilgili taciz olayı çıkıyor.
Ya ben ülkeme bakarım abi.
Öyle bir şey değil.
Ben dine
Aynı şey Hindistan'da da oluyor. Yani sen şunu söyleyemezsin. Yani Türkiye'deki dinciler sapık, öteki dinciler çok iyi.
Yok yok öyle değil. Konu öyle değil.
Bu genelleme
Ben zaten
Ama
yapı, suç, suç bireyseldir.
tarikatlara, cemaate karşı değilim. Ben sistemsizliğe, denetimsizliğe karşıyım.
Herhangi biri suç işleyebilir.
şimdi hanımefendinin sorusuyla bağdaştıracağım olayı.
Ben duydum.
Dedi ki güncel şu anki yönetim ve muhalefetten memnun musunuz dedi. Ben de ikisinden de memnun değiliz dedim.
Abi kitapçılardan mı çıkacak?
Objektif bir değerlendirme yapamam her zaman.
Tamam.
Hükümet yanlısı değilim şu anda ama ben söyleyeyim, ben hükümete çok fazla oy verdim. Şu anda seçim olsa hiçbir partiye oy vermeyeceğim. Çünkü hala ben Cumhuriyet Halk Partisi'ne hiçbir zaman samimi olarak inanmıyorum.
Zaten şimdi şimdi yok.
Oradan iki tanesi çıkıp başörtüsüyle falan fotoğraf çekiyor.
Yok.
Ertesi gün bakıyorsun,
İşte aslına bakarsan bak nereye geliyor?
ertesi gün namaz kılanlar da ilticacı olarak görüyorlar.
Hanımefendinin sor... Hayır.
Bir gün sonra hiçbir şey değişmiyor.
Hanımefendi ya dostum benim için önemli olan ne Sayın Cumhurbaşkanı ne Kemal Kılıçdaroğlu ne İmamoğlu. Bugün ülkenin başına kim geliyor? Her başa gelen. Bundaki önceki yirmi yılda da aynı şey geçerli. Değişen hiçbir şey yok. Bak ben taraf tarafsız ben de konuşuyorum. Ki ben yine söylüyorum. Ben Atatürkçü bir memlekette yaşadım ama ikisi arasında fark var.
Ben sana lafını unuttum, orada bir şey dedin de benim söylemem lazım.
Siyaset savunmakla Atatürkçü olmak, Tayyipçi olmak ya da FETÖ'cü olmak bilmem ne savunmuyorum ben.
Bu arada camiye giden, Kur'an öğrenen birinin de Atatürk'ü sevebileceğini biliyoruz değil mi? Nasıl ki sen Atatürk'ü sevip camiye
Heh. Tamam.
Şimdi onu anlatacağım.
Namaza gidiyorsan tam tersi de geçerli.
Bak şimdi, şimdi bunun muhalefetle
Ama ama C H P'nin şöyle bir şey var. Atatürk sadece bizim, bunu sadece biz sevebiliriz.
alakası yok.
Türkiye'nin haklarını sadece biz...
Hiç öyle bir olay yok. Hiç öyle bir olay yok. Yıllar önce Turgut Reis Belediye Başkanı, ben müzisyenim, sahneme sürekli gelirdim. C H P'den adaydı.
Tamam öyle.
Tamam mı? Sonra bir içeri girdi.
Turgut Reis'in Bodrum Turgut Reis'ten bahsediyorsun.
Evet evet.
Tamam.
Daha sonra A K P'den aday oldu. Aynı masada otururken bir gün sordum. Dedim ki ya başkanım biz bilmem kaç sene böyle böyle savundun. Şimdi böyle böyle savunuyorsun. Nasıl oluyor bu yani?
Şahsi menfaatler.
Ne dedi bana? Yemin ediyorum cümlenin aynısını söylüyorum. Dedi ki güçlünün yanında olmazsan ya bırak dedi toplumuna, kendi çocuğuna bile yararın olmaz dedi. O yüzden dedi mesela belediyecilik.
Ama
Kardeşim bak döner sermayeyle çalıştırdılar, belediyeleri çalıştırdılar, çalıştırdılar. Sana ödenek gelmezse buraya taş koyabilir misin? Koyamazsın. Anladın mı? Bu kadar basit. Evet. Bana ödenek gelirse bir dakika.
ben sana bir şey söyleyeyim. Belediyeler nereden gelir elde ediyor? A- abi dedi ağzına sağlık.
Döne...
Bunların vergisini ben mi alıyorum? Burada suyu ben mi satıyorum? Ya da altyapı hizmetlerinden ben mi sorumluyum?
Tamam. Kardeşim.
Sanki belediyeler böyle yukarıdan para bekliyor.
Yok. Yok yok.
Zaten kendileri vergi alıyorlar.
Bir dakika. Tamam. Tamam ben de sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi örneğini verelim. Bak e, mesela ben e, C H P Belediyesi'nin yönettiği Bodrum'da çok uzun süre yaşadım.
İzmir'de de yaşandı değil mi?
Tamam.
Biliyorsun nasıl olduğunu.
Tamam bir dakika. Zaten ben bak tamam bak işte ben ta- tarafsız olduğumu oradan anlatayım.
Ben İzmir'i biliyorum yani. E, C H P Belediyesi.
Dedim ki ilk geldikleri beş sene dedik ki ulan Allah'ım ne güzel ya. Adamlar belediyecilikte çığır açtılar. Galiba neler yapacaklar dedik. Bak dostum bu evinde bile geçerli. Senin abin senden bir borç para ister, iki borç para ister, tamam mı? İki sefer verir sana güvenirsin. Ama üç sefer vermediği zaman ümitle beklersin. Kesin verecek dersin. Yani şunu demeye çalışıyorum.
Tamam.
İlk önce vereceksin ki istediğini yapabilirsin.
Yani diyorsun ki bu hükümet verdi istediğini yapmak için mi?
Aynen böyle. Her hükümet böyle yapsın.
Peki
Yani her hükümet, çok özür diliyorum, bu hükümetle alakalı değil. Biz bundan önceki yönetimi niye değiştirmişiz kardeşim? Bu ülkedeki insanlar bu yönetimi niye değiştirmiş?
ben hatırlıyorum. Çok iyi hatırlıyorum.
Tamam niye değiştirmiş?
Ecevit vardı en son, tamam mı?
Hı hı.
Ecevit şöyle bir şey yaptı. Anayasa kitapçığını fırlattı. Güya bahane edildi.
Ya dostum anlattım.
Birden dolar iki misline çıktı. Bu arada ben size şunu söyleyeyim.
Ha. Dolar iki misline çıktı.
Ülkede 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 şöyle bir değerlendirme yapılıyor.
Şu an kaç mislinde? Bu adamların geldiğindekinin kaç mislinde?
Ülkede şöyle bir değerlendirme yapılıyor.
Ha.
Ekonomi üzerinden değerlendirme yapılırken sadece dar çerçevede bakıyoruz. Mesela Türkiye son altı senedir çok ciddi şekilde ambargo uygulanıyor. Bu arkadaşların hepsi biliyor.
Tamam bak.
Amerika uyguluyor.
Tamam.
Mesela Ray Robinson olayını hatırlıyorsunuz değil mi?
Abi belediyelere de am- ambargo uygulanıyor işte.
Hemen bir şey anlatacağım sana.
O yüzden gelişmiyor belediyeler.
Ray Robinson olayında dediler ki biz teslim etmiyoruz. Birinci gün dolar yükseldi, bir şey demedi halk. Dedi ki biz Cumhur devletimizin yanındayız. İkinci gün düzeldi, biraz daha yükseldi.
Dostum isim neydi kardeşim?
Beşinci gün, ismini söylemeyeceğim abi, niye söyleyeyim?
Şey Ahmet, Mehmet neyse yok.
Tamam.
Şey ismen hani şundan dolayı bir tane.
Yaklaştın. Dede ve baba ismi tutturdun. Süper gidiyorsun.
Tamam doğru şey.
<laughs>
Ee, şöyle bir şöyle bir olay var. Mesela bak ben A Haber'i izliyorum mesela, tamam mı? E bu haberi de belki sizler de izlemişsinizdir.
Ben bir şey diyeceğim. Hiç haber izlemedim daha.
Yok yok. İstanbul yirmi yıldır e, İmamoğlu gelmeden önce kimdeydi kardeşim? Kim kim yönetiyordu burayı?
Yok daha ak Parti diyelim. Topbaş'ın öncesi de var.
Yani yani İstanbul'da Esenyurt'u hiç sel basmamıştı değil mi?
yirmi yıl hiç sel basmadı Esenyurt'u. Ben görmedim yani.
Ben birçok şeyi biliyorum.
Ya İmamoğlu geldi, üç yılda oraya çukurlar kazdı, kapatmadı.
Seni dinliyorum. Ne nereye varacağını.
üç yıldır Esenyurt'u su basıyor. Ama şimdi git belediye bunu yapmadı diye anons yapıyor.
Buradan da hükümeti suçluyorsan yanlış yere varır.
<laughs> Ne, kimi suçlayacağız abi?
Ya burası yerel yönetim. Belediyenin yaptığı hizmetleri hükümete bağlama.
Abi Ulaştırma Bakanlığı'nın Ulaştırma Bakanlığı'nın yaptığı zammı bile İmamoğlu yaptı dediler ya.
Hükümete genel Türkiye'nin genelinde olan şeyleri bağla. İmamoğlu en son şeyi hatırlıyorsun, Akbil olayını.
<laughs> Ya yok böyle bir şey ya.
Kendi yardımcısını aradı.
Ulaştırma Bakanı İmamoğlu mu?
Akbil kaç lira diye soran adam. Biliyorsun değil mi sen onu?
Ya anlatabiliyor muyum yani?
Öğrencilere ücretsiz ulaşım yapacağız dedi. Önce kırk dedi. Şu anda yüz on lira. Üç misline çıktı. Bunları niye söylemiyorsun?
Ha, aynen.
Bak bak bak
Bak
Bak.
genç, bak ne güzel söylüyor bak.
arkadaşım, bir vaatte bulunuyorsan,
Bak bu
Öyle mi?
yapmıyorsan bir dahaki vaadine
gençler, bu
O zaman bir, bir dakika.
inanmam.
gençler, bu gençler
Bir dahaki vaadine inanmam.
O zaman çok özür diliyorum.
hepsi, hepsi C H P'ye verecek oylarını.
Çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum.
Verebilir abi. Mesele o değil ki.
Hepsi, hepsi.
Çok özür diliyorum.
Gençlerin hepsi.
Bize dediler ki vaat verdiler ya.
Hepsi adına konuşmayalım. Bu da baskıcı bir tutum oluyor.
Yok yok. Ee, de, şey.
Onlar demokratsa kime istiyorsa oy versinler.
Hayır. Sen de
Onlar
Ve hep herkes
mesela bak biraz önce dedin ki
biliyorlar kime oy verecekler.
biliyorlarsa bizim söylememize gerek yok.
ben ben vaat vaat verip vaat verip yapmıyorsa inanmam dedin ya.
Aynen öyle. Kime ne? Evet, inanmam.
E sen çok bilgili konuşuyorsun da.
Mesela dediler ki şey
E dedim ya zaten. Bilgili değil, bildiğimi söylüyorum.
şey vaat verelim vaat verelim dedin ya mesela vaat verip inanmıyorum.
Ya her yerde bir dümenler dönüyor bak.
Şimdi mesela lafın gelişi söylüyorum.
Ya ben yirmi yıl Ataşehir'de yaşadım. Neydi onun eşinin üstüne kaç tane şey çıktı ya.
Ağzına sağlık. Sen kaç senedir burada esnafsın değil mi? Ha, sen beni de tanıyorsun.
Bıraksan bu işleri. Bunlar öyle olmuyor. Sanki belediyeler böyle yukarıdan para bekliyor.
Yok. Yok.
İsmini söylemeyeceğim abi. Niye söyleyeyim?
Şey Ahmet, Mehmet neyse yok şey ismen hani şundan dolayı işte.
Tamam. Yaklaştın. Dede ve baba ismi tutturdun. Süper gidiyorsun.
Tamam doğru şey.